Herkese selam dostlarım. Bugün uzun zamandır değinmediğimiz bir konuya değinmek istedim. Güvenilir bahis siteleri. Malum ortalık site oldu. Kime güveneceğimizi şaşırdık açıkçası. Bugün bu soruna biraz olsun cevap vermek istiyorum. Sizlere uzun zamandır sektörde hizmet veren, benim de oyunlar oynadığım ve bildiğim sitelerden bahsetmek istiyorum. Sizlerin de güvenli bir şekilde oyunlar oynayabileceğiniz ilk sitemiz betwoon. Bu site Grandpasha Grup'tan dostlarım. Kendi altyapıları ve arayüzleri var. Bunun artılarını görüyorsunuz. Yatırım çekim işlemleri hızlı sonuçlanıyor. Oyunlar çok daha akıcı gibi birçok katkısı mevcut. Düşük çevrimli hoş geldin bonusları, çifte bonuslar ve %30 kayıp bonusu gibi birçok avantajlı bonusları var dostlar, bakabilirsiniz. İkinci sitemiz ise Pashagaming. Gene aynı gruba dahil fakat benim arasında en çok tercih ettiğim site burası oluyor. Anlık kayıplarınızda %30 kayıp bonusu mevcut ve haftalıkta total yatırımlarınız üzerinden kayıptaysanız ekstra kayıp bonusu eklenmekte, %50 casino bonusu gibi düşük çevrimli birçok avantajlı bonusu bulunuyor. Finansal olarak bahsettiğim iki sitede çok güçlü dostlarım. Yatırım çekimden yana bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bir problem yaşamanız halinde yorumlarda yazın dostlar, bir aksiyon alabilirsek beraber alalım, çözümü bulalım. Değerlendiren herkese bol şans diliyorum dostlarım. Mutlu günler.